Ankara'da İskandinav kışı var. Önce Becik tarafının ıslandı yokuşu. Kaysa da ayak düşmedik ya, kıskandılar bizi, hayran olurlar anca. Hırslandırır beni dram trip. Kavga dövüş itiş kakış çok dayakta yedik. Tutmadığımız gibi art niyet arar insanlar, kardeşler aile. Yakındır diye dağıtır sömürür seni. Fıtratımız kibir sanırım, yine de dostlarım da var yanımdalar. Ah, hatta baya fazlalar, borçlarım kadar. Ah, boş kalır kafam, onlar sarıp yakar. Ben çok kalıcı harman kullanıp da dağıt. Ah, Ankara'da yıllandım lan. Ay civarında akademi ıslandılar ızılam. Bir sınavsa hayat biziz çık sizin düşünceniz boş paso gülmemiz bir suç. İllegal olurum bazen semazen, farzen mecazen. Müziksiz geçen her anım zaten cenazem. Madem devam ederken halen beraber için ve halen dünya mahallem.
Kafanda bir şeyler, kafanda düşünceler Sürter her an güldürür bazen, bazen deli eder ve sadece bazen zor gelir anlamak.
Şimdi Eryaman'a gidiyorum, yaklaşık bir seksen dokuz durak.
Sana hatırlatır o şeyler bir anda aşina dünya. Kafanda bir şeyler, kafanda düşünceler sürter her an güldürür.
Evet, Eryaman'dayım şu anda. Yavuz'u bekliyorum. Spor salonuna gideceğiz. Eryaman'ı hiç sevmiyorum. Çok sessiz. Ben daha sesli yerleri seviyorum. Bahçeli'de oturuyorum. İstanbul'dan da alışkanlık olmuş olabilir. Bugün bacak basarım diyorum.
Eryaman'a geldik. Her şeyde Bahçeli'ye gidiyorduk. Bugün de bir Eryaman'a gelelim dedik yani. Çok da güzel.
An- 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 Ankara'dan İstanbul'a ışınlan. Oradan ayrıl otuz beş cüzdanında sus kal.
Ağır da sakatlanma riski falan olur diye tahmin ediyorum.
Hayatım bir seyahat, çok zor ve ne rahat. Kimseye veremem hesap yok, vicdanımda sızılar.
Ama
Cüzdanımda para, düşmanımda para. Gelir sıkıntılar, alacaklar üç yanımda zarar. Fakat cebimde dört beş sigara kısık, gözlerim kızarır. Sönbekimiz yanık fakat ötekiyiz yazık olsa cash bul havale iyi ve hadi.
Monster bakış açısıyla Harun'un Bulgarian'ı yorumluyorum.
Para para milyon, kafam ise trilyon. Oynuyoruz Kennedy'de agabiyle pim.
Evet, jimden çıkalı bir yirmi dakika falan oldu. Yürüyoruz. Kaşmir denen bir yere gidiyoruz.
Kaşmir gideceğiz. Onun yanında Göksu'ya falan gidiyoruz.
yirmi dakikadır yolda top sektiriyorum. Harun Tuna Bolemleri kasıyor.
İcraat onu ettim istismar. Üşürken her ayazda
Kaşmir.
bir gramla bir saat.
Yemek yiyoruz. Derin konular yüzünden.
Göksu'ya geldik. Çok kötü falan diyordu ama gelince beğendi yani.
Güzelmiş, beğendim.
Bir şeyler kafanda düşünceler
Ankara.
Arkadaşımız Hanzade'yi ziyaret etmek için Ekleristan'a geldik.
Bu arada şu an burada olmayabilir yani Hanzade Han.
Evet, bayağı patlayabiliriz yani. Günün neredeyse sonuna geldik. Artık ekibe Hanzade de katıldı.
Şimdi yeni mahalleye teleferiğe binmeye gidiyoruz.
Yeah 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 yeah. Başkent. Evet.
Lan ya.
Tüm şehir ayağımızın altında.
Kötü vagona denk geldik ya. Bir önceki vagona binsek bayağı sarardı.
Bayağı sarardı da. Rap performansın. Ya. Günler geçti, eller cep yedinci caddede. Asfaltında döktüğüm yaşlar kardeşlerimle. Sıcak bir yaz günü, sokağın ruhu olur ensede. Dikkat, şehrin ışıkları vurdu ayla gözlere. Yürümek güç, Ankara'nın sokakları dar. Her sabah bir gün iki yüz yirmiye bakar. Görüyorum köşe başı bulduğunu sar. Ölüyorsun mutluluğu bulduğunu san. Semtin gözü ancak karanlıkta açılır. Gezdim her karış heba oldu birkaç asır. Aysı boynumdaysa durmadan zafer ısır. Dedim ki en yakınlarımdan bile gelmez hayır ah. Plaka sekmez her biri de sıfır altı. Bileklerimde de her zaman aynı sıfır altı. Hayat bu aşkı parçaladı ve de bana kaldı. Ve bu sanat tuttu elimden işte işin aslı ah. Bu dudakları kelimeler öpüverdi sadece. Kirli ellerim değmemeliydi narin çenene. Hayat bu zor çelişkiyi tekrar dayattı kadere. Ve yanan günlerimi bir bir döküverdi elime ah. Yalan inandığım onca fısıltılar. Şimdi mikrofonda cesur bir ışıltı var. Geleceğim için yaratılan zorlu karar. Evet, tam da bu gece kardeşlerle ötüken var. Yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz. Metroya binip dağılacağız.
Ya, ya bugün aşırı dolu dolu geçmedi. Yine Eryaman'da takıldık.
Yok da iyiydi bence, bayağı güzeldi.
Güzel, ben güzel.
Bayağı da iyi ben ha.
Harbi bak tam yani teleferikte bir şanssızlık bir durum yaşandı.
Bayağı bayağı.
Evet. Onun dışında gayet güzel bir gündü yani.
Hip hop dolu bir teleferik macerası. Semtimdeyim, Bahçeli'deyim. Çok güzel bir gündü.